Filistin Devlet Başkanı Sayın Abbas, özellikle yedi Ekim'den bu yana devam eden bir soykırım söz konusu dünyanın gözü önünde. Buna ilişkin mesajlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden ifade edecek. Hem Türkiye kamuoyuna hem de dünya kamuoyuna önemli mesajlar verilecek. Tabii gönül isterdi ki burada şehit Heniye'nin de bulunması ama maalesef bu sağlanamamış oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız her ikisini bir araya getirerek e, Sayın Abbas kürsüden konuşurken e, merhum Heniye'nin de e, genel kuruldan takip etmesini aslında istiyordu ama bu evet,
Hatta e, A B D Temsilciler Meclisi'nde Netanyahu'nun konuşmasından önce bu hayata geçirilmek istenen bir plandı galiba efendim.
evet, evet, evet bu gerçekleştirilemedi maalesef.
Maalesef evet.
Ama e, Sayın Abbas'ın burada e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden vereceği mesajlar dünya kamuoyuna, özellikle Türkiye'nin bu konudaki hassasiyeti bir kez daha vurgulanmış olacak. Tabii yedi Ekim'den bu yana maalesef dünyanın gözü önünde soykırım suçu işleniyor. Orada çocuklar katlediliyor, kadınlar katlediliyor. kırk binden fazla insan katledildi. Bunun yüzde sekseni kadın ve çocuklardan oluşuyor. Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nin bütün unsurları ihlal edilmiş durumda. Zaten Uluslararası Adalet Divanı'nın tedbir kararı da bunu içeriyor. Güney Afrika'nın başlatmış olduğu davada Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nin ihlal edildiği ve esasa ilişkin bir karar olmamakla beraber e, burada bir haksız işgal söz konusu olduğu, çocukların katledildiği, dolayısıyla bu katliamın durdurulmasına yönelik bir karar var. İnsani yardımların engellenmemesine ilişkin bir karar var. Ama maalesef bu karar tabii ki icra edilemedi. Bu karara uymayan bir devlet söz konusu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi e, bu kararı icra etmesi lazım. Ama uluslararası sistemin maalesef böyle bir kabiliyeti yok. E, biz Türkiye olarak davanın başında zaten beyanımızı vermiştik. Dışişleri Bakan Yardımcımız Sayın Ahmet Yıldız e, duruşmada beyanlarını vermişti. Sonrasındaki süreci takip ettik. E, Birleşmiş Milletler e, Soykırımın Önlenmesi Sözleşmesi'ne Türkiye olarak biz tarafız. Ve bu taraf olmamızdan kaynaklanan yetkimizi kullanarak Uluslararası Adalet Divanı'ndaki görülmekte olan davaya da e, müdahale kararı almıştık ve müdahale dilekçemizi de geçen hafta verdik. Dışişleri Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı olarak e, yoğun bir çalışma yapmıştık. Zaten başından beri yedi Ekim'den bu yana da Türkiye'nin özellikle oradaki delillerin toplanması konusundaki çalışması bir kere inkar edilemez. Bütün dünya kamuoyuna özellikle bizim Anadolu Ajansımızın büyük bir görev yaptığını buradan söylemek lazım.
Kesinlikle.
Yani orada tabii ki orada şehit verdi Anadolu Ajansı.
Dezenformasyonlarla ilgili, evet. Evet.
Yüzden fazla gazeteci, dünya gazetecileri şehit oldu. Ama maalesef dünyada basın haklarını, basın e, özgürlüğünü savunanların hiç sesi yok.
Sesi çıkmıyor maalesef.
Çifte standardın bir yüzü daha daha.
E, çocuk hakları diyenler, işte kadın hakları diyenlerin hiç Filistin söz konusu olduğunda nasıl bir çifte standart içerisinde olduğunu görüyoruz. Tabii bu tüm deliller, röportajlar, oradaki canlı e, görüntüler, tüm dosya kapsamı öncesinde de hazırlandığı Uluslararası Adalet Divanı'na sunuldu. Bu kez de yine Ekim'de ilave belgelerle beraber sunmuş olduk. Tabii bu konuda bir karar verilmesini bekliyoruz. Oradaki tabii yargılama süreci uzun süren bir süreç. Yani katliam bittikten sonra e, bir karar verilmesi maalesef uluslararası sistem böyle. E, Sayın Cumhurbaşkanımız uluslararası sistemin bir revizyona tabi tutulması gerektiğini her platformda söylemesinin gerekçesi bu. Bunu ilk başlarda söylediğinde biraz e, Türkiye kamuoyunda da bazı politikacılar niye söylüyor? Bunun bir anlamı yok.
Dünya beşten büyüktür ifadesiyle aslında çok konuşulmuştu.
Evet. Dünya beşten büyüktür. Yani bunu aslında bir kitap olarak da yazdı.
Evet.
Yani daha adil bir dünya mümkündür diye. Ee, bunu artık başka ülkelerin liderleri de seslendirmeye başladı. Yani burada Sayın Cumhurbaşkanımız öncülük yaptı. Ee, dün e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de aynı şeye vurgu yaptı. Dolayısıyla demek ki mücadele etmek gerekiyor, seslendirmek gerekiyor. Yani uluslararası hukuk böyle oluşuyor ve dünya kamuoyunu etkilemek gerekiyor. Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bunu yapıyor. Tabii karşımızda yüz yıldan bu yana, bir asırdan bu yana toprakları işgal edilen bir Filistin var ve işgalci bir devlet var. Orada haksız, hukuksuz bir şekilde e, maalesef insanları yerlerinden, yurtlarından eden e, ve yedi Ekim'den bu yana da soykırım suçu işleyen bir örgüt var aslında karşımızda. Birleşmiş Milletler'in bu geçtiğimiz yüz yıl boyunca o işgal ettiğiniz topraklardan çekilin diyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları var. Kudüs'ün statüsünü korumanız gerekir diyor. E, tüm bunlara uymayan bir devlet gibi değil, örgüt gibi hareket eden, soykırım suçu işleyen bir yapı karşımızda. Dolayısıyla bu yapının ifşası, özellikle oradaki mazlumların hakkının e, savunulması konusunda da Türkiye görünen, görünmeyen birçok faaliyeti gerçekleştiriyor. Bugün de e, Genel Kurul'da, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Sayın Abbas'ın konuşması çok anlamlı. Bütün dünyaya buradan, Türkiye'den mesajlar verilecek. Temennimiz e, oradaki akan kanın bir an önce durdurulması ve çocuk katliamının, kadın katliamının, mazlumların e, soykırıma tabi tutulmasının önlenmesi gerekiyor. Bu konuda da Türkiye olarak e, Çalışmaya devam edeceğiz.
Şimdi bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e çok güçlü bir desteği var biliyorsunuz. Çok yeni daha e, bir anlaşma daha onaylandı ve milyarlarca dolarlık silah yardımı söz konusu olacak Amerika Birleşik Devletleri'nden İsrail'e.
Evet.
Bir tarafta böyle bir tablo var. Diğer tarafta buradaki mezalime, yani İsrail'in Filistin'de uyguladığı mezalime ve soykırıma çok güçlü bir biçimde ilk andan itibaren sesini yükselten Türkiye. Hem hukuki arenada hem e, diplomaside e, bunun çok sıkı takipçisi ve görüşmeler sürüyor. Şimdi e, İsrail Haniye suikastı ile ateşkes ve barış istemediğini aslında çok net bir şekilde ortaya koymuş görünüyor.
Maalesef.
E, Haniye suikastinin ardından Hamas'ın artık yeni bir lideri var. Olup bitenden sonra artık Hamas da ateşkese yakın görünmüyor. Son ortaya getirilen koşullar neticesinde e, onun da artık bir müzakere ortamı olmadığına dair inancı söz konusu. Neler olacak? Bölge nelere gebe? Bir taraftan İsrail vurmaya devam ediyor. Amerika desteklemeyi sürdürüyor. Ama ses duyulmaya başlandı. Ee, bir taraftan İsra- e, Filistin'in devlet olarak tanınması da peyderpey e, çoğalıyor, sayısı artıyor.
Evet.
Ama diğer taraftan da böyle bir durum devam ediyor. Bölge sizce nelere gebe?
Evet. Şimdi tabii bölge e, maalesef e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, uluslararası hukuku tanımayan tavrı nedeniyle hep İsrail lehine bugüne kadar e, geldi. Tabii e, burada e, dünya kamuoyunun harekete geçirilmesi önemli. Diplomatik çalışmalar önemli. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın zaten kuruluş sebebi Filistin meselesi. Dolayısıyla İslam ülkelerinin özellikle seslerini yükseltmeleri önemli. Ee, insan haklarına saygılıyım diyen e, bütün dünya ülkelerinin, demokratik hukuk devletlerinin harekete geçirilmesi önemli. Yani Uluslararası Ceza Mahkemesi var. Ee, soykırım suçu, saldırı suçu, insanlık suçu işlendiğinde devreye girecek bir mekanizma olarak Roma statüsüyle oluşturulmuş bir anlaşma.
Adalet Divanı var.
E, bu anlaşmaya taraf olan ülkelerin ses yükseltmesi lazım.
Yapı, evet.
Yani anlaşma ihlal ediliyor demesi lazım. Şimdi Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısının e, tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkardığı bir kişiyi siz kongrenizde konuşturuyorsunuz. Yani siz e, yakalama talep edilmiş bir kişi Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından, eğer siz onu orada alkışlıyorsanız biz açıkça biz bu suçu işliyoruz diyorsunuz. Dolayısıyla burada
Efendim insicamınızı bozmak istemem ama bunu da hemen ekleyeyim. B M Genel Kurulu'nda da konuşma planı var. Eylül ayı sonunda gerçekleştirilecek Genel Kurul'da Netanyahu'nun.
işte maalesef yani burada e, Birleşmiş Milletler'in sayısız kararlarına uymayan E, bir devlet diyoruz ama yani devlet demekte de zorlanıyoruz. Birleşmiş Milletler'in e, bin dokuz yüz altmış yedide e, o altı gün savaşlarında İsrail'in işgal ettiği Batı Şeria, işte Gazze Şeridi, Golan Tepeleri, işte Sina Yarımadası, buraları işgal etti Arap-İsrail Savaşı'nda.
Evet.
Şimdi Birleşmiş Milletler dedi ki bu işgal ettiğiniz bu haksızlık, hukuksuzluk, buradan çekilmeniz lazım. Güvenlik Konseyi'nin kararları var. Dolayısıyla hiç buna uymuyor. O nedenle Türkiye olarak biz diyoruz ki bu sorunun köklü çözümü bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında iki devletli Kudüs'ün statüsünü koruyan e, bir Filistin devletinin kurulması. İki devletli bir yapının oluşması. Yani yoksa bu sorun ila nihaya devam eder. Dolayısıyla orada iki devletli yapının e, kurulması ve zaten şu anda Filistin devletini tanıyan ülke sayısı giderek artıyor. Bu da memnuniyet verici. E, ateşkesle ilgili önce zorlandılar. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu karar aldı ama Güvenlik Konseyi insani yardımları bile reddetti. Amerika Birleşik Devletleri'nin e, vetosuyla. İşte sistem maalesef yani e, uluslararası hukuk, e, gücün hukuku mu yoksa hakkın, hakkaniyetin
Efendim bu
Evet.
e, galip gelmesi mi meselesi bu.
Çok teşekkür
sizi bekliyorlar ama
Evet.
ediyoruz.
çok özür dilerim. Belki bir cümle buna yanıt alabiliriz. B M'de konuşması söz konusu olursa Türkiye bu hamleyi nasıl e, karşı bir hamle yapar mı?
Türkiye, Türkiye, Türkiye buna, e, Türkiye buna e, çok e, şey tepki gösterir.
Sizi beklediklerini de hatırlatayım.
Başta Sayın Cumhurbaşkanı sert tepki gösterir.
Sert.
E, soykırım e, suçundan yargılanan Uluslararası Adalet Divanı'nda ve U C M'de yakalama kararı çıkmış birisinin gelip Birleşmiş Milletler'in sayısız kararlarına uymayan bir kişinin orada konuşturulması e, bir talihsizlik olur. Bunu sert bir şekilde e, tavır gösterir Türkiye.
Çok teşekkür
Peki efendim. Çok
Sağ olun.
ediyoruz, kırmadınız.
teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç'la birlikte e, bugünü değerlendirmeyi sürdürdük.
İyi yayınlar.
E, gerçekten önemli mesajları oldu kendisinin de aynı zamanda.
Saygılar.
E,